OpenAI Chromium tabanlı tarayıcısı Atlas'ı çıkarttı. Yeni tarayıcıya baktığımızda sağ tarafta bir buton var. Her zaman ChatGPT'ye sor yazıyor. Buna tıkladığınızda herhangi bir web sitede sizin gördüğünüzü o da görüyor ve site özelinde sorular sorabiliyorsunuz. Geçmişinizi sorabiliyorsunuz. Doğal dille geçmişinizden siteler getirtebiliyor. İşte şöyle bir site ziyaret etmiştim, bunu bulabilir misin dediğinde buluyor. Sizin yerinize tarayıcıdan işlemler yapabiliyor. Bir alışveriş sitesine girdiniz. Şöyle bir şey arıyorum. Şunu satın al, sepete ekle diyebiliyorsunuz. Aynı zamanda yazdığınız herhangi bir yazıyı istediğiniz zaman seçebiliyorsunuz. ChatGPT'ye tekrar yazdırtabiliyorsunuz. Daha birçok özelliği var ama öne çıkanlar bunlar. Bugüne kadarki yapay zeka tarayıcılarında gördüğümüz kadarıyla aşağı yukarı hepsi aynı şeyi yapıyor. Burada da yine çok devasa yeni bir şey yok. Aynı zamanda bu tarz yapay zeka tarayıcılarını kullanırken prompt injection saldırılarına dikkat etmeniz lazım. Herhangi bir web sitesindeki zararlı komut verilerinizin sızmasına neden olabilir. Yani nasıl oluyor o iş? Sen bir web sitesine giriyorsun, özetle diyorsun. O sırada yapay zeka web sitesinde yazan zararlı bir komutu okuyup uyguluyor. Buna da prompt injection saldırısı deniyor. Bu tarz yapay zeka tarayıcısı yapımcılarının bunu ulu orta konuştuğunu görmezsiniz. Yani illa konuşuyorlar ama işte ne bileyim e, ana sayfalarında konuşmazlar ya da işte tanıtım videolarında konuşmazlar. Ama bu tarayıcılarda büyük güvenlik problemleri var, haberiniz olsun. Aynı zamanda Atlas şu anlık sadece macOS için var. Windows kullanıcıları için gelecekte başka bir versiyon yayınlamayı planlıyorlar. Linux kullanıcıları için ise bir şey olacakmış gibi durmuyor. E işin komik yanı ise Chromium tabanlı bir tarayıcı yayınlıyorlar. Yani neden ilk günden bütün platformlara yayınlamıyorlar? Ya da mesela neden Linux versiyonu hiç çıkmayacak? E çünkü Chromium tabanlı bütün platformları destekliyor. Yani koskocaman bir şirket olarak bütün platformları neden hemen çıkartmıyorlar, bunu anlamış değilim. Haftalık teknoloji gündemini değerlendirdiğimiz Teknoloji Raporu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi yapay zeka kategorimizden gündeme devam ediyoruz. Wikipedia yapay zeka sohbet robotları nedeniyle sitelerine giren insan sayısının gitgide azaldığını açıkladı. Bundan dolayı da endişeleniyorlar. Çünkü ne kadar az insan ziyaret ederse gelecekte o kadar az insan siteye katkı yapacak. Bu da Wikipedia'nın yavaş ölümüne yol açabilir. Wikipedia'ya girmeyen insanları anlıyorum. Sohbet robotuna siz istediğiniz soruyu soruyorsunuz. Anında bütün makaleyi okuyup istediğiniz cevabı veriyor zaten. İstediğiniz uzunlukta da bu cevabı verebiliyor. E böyle bir pratiklik varken neden birçok insan gitsin makaleyi okusun? Ama bir yandan da Wikipedia ekibi haklı. Wikipedia bence son zamanların en iyi icatlarından birisi. Kaybetmek kötü olurdu. Peki diyeceksiniz abi çözüm ne? Ben de bilmiyorum. Yani insanlara yapay zeka sohbet robotu kullanmayın da diyemeyiz. E, Wikipedia'ya girin uzun uzun makaleleri okuyun da diyemeyiz. Çözüm ne? Şimdilik bilmiyorum. Meta WhatsApp'taki yapay zeka sohbet robotlarını yasaklıyor. Normalde ChatGPT, Perplexity gibi yapay zeka araçlarıyla WhatsApp üzerinden sohbet edebiliyordunuz ama artık edemeyeceksiniz. WhatsApp üzerinden tek sohbet edebileceğiniz yapay zeka Meta A I olacak. E bu da tekelcilik değilse başka neye tekelcilik deriz bilmiyorum. WhatsApp dünya çapında en çok kullanılan mesajlaşma uygulaması ve sadece kendilerine bu konuda yol açıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yapay zeka sistemi çocuğun elindeki Doritos'u silah zannetti. Ardından çocuğa birden fazla görevli silahla yaklaştı, ellerini kelepçeledi ve sonradan çocuğun elindeki şeyin aslında bir silah değil, Doritos olduğu anlaşıldı. İşte bu yapay zeka sistemlerine bu yüzden yüzde yüz güvenemiyorsunuz. Ama bazı insanlar yüzde yüz güvenilebilecek bir şey olarak yaklaşıyor. Yani sen yüz tanıma da olsa, başka bir şey tanıma da olsa evet doğruluk payı olabilir ama yanlış da olabiliyor. Yanlış sonuçlar da üretebiliyor. Çocuk için mesela travmatik bir deneyim olmuş. Düşünün, birden fazla beş altı kişi size yaklaşıyor, yere atlıyor, yere yatıyorsun bir sürü arkadaşının arasında falan. E, yere yatıyorsun, e, elini kelepçeliyorlar. Çok travmatik bir deneyim ama okul durumdan özür bile dilememiş ve hani bu tarz sistemleri kullanmanın neye mal olduğunu hiç düşünmüyorlar bile. Şimdi güvenlik kategorimizdeki haberlere geçelim. Casus yazılım yapımcıları N S O Group mahkeme kararına göre artık WhatsApp üzerinden kullanıcıları hedefleyemeyecek. Yani başka yollarla kullanıcıları hackleyebilecekler ama WhatsApp üzerinden olmayacakmış. Yani neden özellikle WhatsApp diye merak ediyorsanız, çünkü WhatsApp dava etmişti N S O Group'u, mahkemede böyle bir karar çıkartmış. Yalnız hatırlayanlarınız olacaktır. Bir önceki kararda yüz altmış yedi milyon dolar para cezasına da çarptırılmışlardı N S O Group. Ancak mahkeme bu para cezasını dört milyon dolara düşürdü. Yani yüz altmış yedi milyon dolar nere, dört milyon dolar nere, İnanılmaz ölçüde bir indirim yapmışlar. Bunun nedenini bana sorarsanız N S O Group yakın zamanda A B D yatırımcıları tarafından satın alındı. Bununla alakalı olduğunu düşünüyorum. X platformuna uçtan uca şifrelemeli mesajlaşma geldi. Yalnız güvenlik uzmanları X'in getirdiği uçtan uca şifrelemeye şüpheyle yaklaşıyor. Bilmeyenler için uçtan uca şifreleme gönderilen mesajın sadece alıcı ve gönderilen tarafından okunabilmesini sağlayan sistem. Ortadaki sunucu mesajınızı okuyamıyor. Bunun hakkında daha detaylı bir video çekmiştik. İzlemediyseniz karta koyarız. X'in getirdiği sistemde ise dört tanelik gizli anahtarlar sunucuda saklanıyor ve dört taneli olduğu için kaba kuvvet saldırısına açık. Aynı zamanda uçtan uca şifreleme sistemi içerideki birisi tarafından, yani X çalışanı tarafından kırılabilecek şekilde tasarlanmış. İçeriden birisi sahte anahtarlar üretip sohbete erişebiliyor. Tamamen kapalı kaynak bir sisteme sahip. Yani bütün bunlardan dolayı X'te uçtan uca şifreleme var diye mesajlaşıyorsanız iki defa düşünün. Signal gibi tamamen açık kaynak doğrulanabilir sistemler varken X'in sistemi şu an güvenlik araştırmacıları tarafından pek güvenilmiyor. Güvenlik araştırmacıları Cursor, Windsurf gibi birçok kodlama yazılımında kapatılmamış doksan dörtten fazla güvenlik açığı buldu. Durum baktığımızda çok komik çünkü bu güvenlik açıkları eski Chromium sürümlerine ait açıklar. Normalde birçok yazılım Chromium kullanıyor. Şaşırdıysanız Chromium ne alaka? Basitçe Electron dediğimiz bir yazılım var. Bunun altyapısında Chromium kullanılıyor. Şimdi V S Code'un upstream versiyonu Electron sürümünü güncelleyerek bu açıkları kapatıyor. Yalnız Windsurf ve Cursor eski Electron sürümlerini kullandıkları için bu açıklara hala maruz kalıyorlar. Cursor ekibi yaptığı açıklamada bu açıkların önemsiz olduğunu ve görmezden geldiğini söyledi. Windsurf tarafındaysa henüz bir açıklama yok. Yalnız bu açıklar gerçek açıklar, farazi şeyler değil, doksan dörtten fazla açıktan bahsediyoruz ve zincirleme olarak bunlar kullanılabilir. Günün sonunda kullanıcıya zarar verebilir. Mesela araştırmacılar zincirleme saldırı yaparak kod çalıştırmayı, kullanıcının bilgisayarında kod çalıştırmayı, başarmışlar. Microsoft Windows dosya yöneticisine bir güvenlik önlemi ekledi. Artık internetten indirdiğiniz dosyalar otomatik olarak dosya yöneticisinde önizlenmeyecek. Normalde dosya yöneticisini kullanırken önizleme açıksa dosyaya tek tıkladığınızda sağ tarafta önizleme başlar. E bunun da sorunu şu. Eğer ki dosyanın içerisinde bir kötücül script gibi bir şey barındırılıyorsa daha siz dosyayı açmadan dosya yöneticisi bunu önizliyor. Bu da saldırıyı başlatıyor. İşte bu yeni özellik sayesinde eğer ki bir internetten dosya indirdiyseniz ön izleme olmayacak. Kullanıcıya bunu özellikle soracak. Güzel bir gelişme güvenlik adına. Firefox'ta artık eklenti geliştiricileri üçüncü parti bir yere veri gönderiyorsa bunu özellikle belirtecek. Eğer ki hiç veri göndermiyorsa yine bunu da belirtecek tabi. Bu sayede kullanıcı bir eklenti indirdiğinde nasıl bir veri pratiği olduğunu daha iyi anlayabilecek. Bu özellik Chrome Web Store'da daha önceden vardı diye hatırlıyorum. Firefox tarafına da gelmesi güzel bir gelişme. Yalnız şunu aklınızdan hiçbir zaman çıkartmayın. Eklenti geliştiricisi ben veri toplamıyorum dese bile çok bilindik bir eklenti değilse bunu bilemeyebilirsiniz. Bu eklentiler otomatik kontrollerden geçiyor ama gözden kaçabilir bazı şeyler. Yani orada bir şey yazıyor diye yüzde yüz gerçek değil. Bilmediğiniz eklentileri kurarken de çok dikkatli olun. Eklentilerden birçok hesap çalma olayını hep duyuyoruz. Firefox bildiğiniz üzere açık kaynak bir yazılım ve bu videomuzun sponsoru Hostinger açık kaynak yazılımları sunucunuza tek tıkla kurmanıza olanak sağlıyor. Hostinger'dan bir sunucu kiraladığınızda tek tıkla Nextcloud, toplantı yapmanızı sağlayan Jitsi, otomasyon yapmanızı sağlayan N sekiz N, web site kurmanızı sağlayan Ghost, kodlarınızı barındırmanızı sağlayan GitLab ve kurs satma yazılımı Moodle gibi bir sürü şey kurabiliyorsunuz. Bunların hepsi kolay grafik arayüzünden kurulum yapabildiğiniz yazılımlar. Hostinger iki bin dört yılından beri var olan bir şirket. Yani yirmi bir yıldır bu piyasadalar ve size ucuz, kaliteli sunucu çözümleri sağlıyorlar. Dünyanın dört bir yanındaki veri merkezlerinden sunucu kiralayabiliyorsunuz. Her abonelikte N V M E S S D, haftalık ücretsiz yedekleme ve bir gigabit internette dahil. Sadece sunucu kiralamak istemiyorsanız da web barındırma, WordPress barındırma, WooCommerce barındırma, alana dağılma ve profesyonel e-posta barındırma gibi birçok servisleri de mevcut. Hemen açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayarak Hostinger'dan ucuz ve kaliteli sunucular kiralayabilirsiniz. on iki ay ve daha uzun aboneliklerinizde Yusuf on kuponunu kullanarak yüzde on indirimli satın alabiliyorsunuz. Bu videoya sponsor oldukları için Hostinger'a teşekkür ediyoruz. Şimdi donanım kategorimizdeki haberlere geçelim. Görünüşe göre Windows on desteğinin kesilmesi bir şey için iyi: bilgisayar satışları. iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreğinde dünya çapınca P C sevkiyatları altmış dokuz milyon adede ulaştı. Bu da yıllık bazda yüzde sekiz nokta iki artışa tekabül ediyor. Ama bu artış son kullanıcıdan ziyade bayilere, distribütörlere yapılan satışları yansıtıyor. Birçok şirket ve iş yeri de Trump'ın yeni getireceği vergi korkularından bilgisayarlarını erken yenilemiş. Çalışan bilgisayarları atmak zorunda bıraktıran Microsoft'a selam olsun demekten başka bir şey diyemeyiz. Samsung uzun bir aradan sonra ilk Android arttırılmış gerçeklik gözlüğünü satışa çıkarttı. Adı Samsung Galaxy X R ve bin sekiz yüz dolardan satışa çıkacak. Özelliklerine baktığımızda Snapdragon X R iki Plus Gen iki işlemciyle geliyor. Bunda altı çekirdekli işlemci ve Adreno G P U olacak. on altı gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama ve üç bin beş yüz elli iki çarpı üç bin sekiz yüz kırk çözünürlükte olacak. Bu çözünürlük Apple'ın Vision Pro'suna kıyasla daha yüksek bir piksel yoğunluğuna sahip. doksan hertz'e kadar ekran tazelemesi yapabilecek. beş yüz kırk beş gram ağırlığı var. MetaQuest üçe kıyasla daha ağır. sekiz yüz gramlık Vision Pro'dan da daha hafif. Bataryayla kullanımı ise iki ila iki buçuk saat arası sürecek. Pasif görüş için iki kamera, uzamsal konumlandırma ve el izleme için altı harici kamera, göz izleme ve tarama için ise dört dahili kamerası olacak. Toplamda on iki kamerası var. Sizi <laughs> iyi bir şekilde takip edebilecek diyebiliriz. İşletim sistemi olarak da Android X R kullanacak. Belli başlı yapay zeka entegrasyonları da yine işletim sisteminde olacakmış. Biliyorsunuz Android tarafında arttırılmış gerçeklik yolculuğu iki bin on dörtte Cardboard ile başladı. İlla hepiniz deneyimlemişsinizdir Cardboard'u. iki bin on altıda Daydream ile devam etti. Ancak iki tarafta da büyük ölçüde bir başarı yakalanmadı ve emekliye ayrıldı hepsi. Şimdi Android X R işletim sistemiyle, yani X R Extended Reality, artırılmış gerçeklik anlamına geliyor. Böyle bir geri dönüş yapıyorlar ama bakalım rakiplerine kıyasla insanlar ne kadar sevecek, bunu da zamanla kullanım deneyimleri gösterecektir. Şimdi az önceki kategorilere uymayan bahsetmeye değer haberlere geçelim. Microsoft Windows on bir cihazlarına sesli ve görüntülü asistan özelliği ekliyor. Artık Hey Copilot dediğinizde Copilot açılacak, soru sorabileceksiniz, dosya düzenlemesini isteyebileceksiniz. Ekranınızı tamamen gördüğünden bu bağlamla alakalı sorular sorabilecek veya işlemler yaptırtabileceksiniz. Microsoft Windows on biri yapay zekayı temel alarak yeniden yazıyor. İşletim sisteminde yapay zekayı kullanmak pratik olabilir tabii ki. Kullanmadan bilemeyiz. Yani ben bilmiyorum, bana şu an çok pratik gelmiyor bunları kullanmak ama kullanmadan denemeden bilemeyiz. Ama bir yandan da veri mahremiyeti olayı var. Ekranınızın tamamını düzenli olarak gö- görebilecek, sesinizi ve isteklerinizi düzenli olarak kaydedecek. E şimdi bir kişinin verisi önemli değil ama iş milyonlara, milyarlara binince ortaya çok farklı bir görüntü çıkıyor. Kullanıp deneyenler varsa ne kadar pratik olup olmadığını yorumlara yazabilirler. Google Privacy Sandbox özelliğini kaldıracağını duyurdu. Bilmeyenler için Privacy Sandbox, Google Chrome üzerinde kullanıcıların hangi alanlara ilgili olduğunu takip etmenin yeni bir yöntemiydi. Reklam verenler için bir takip etme yöntemiydi. Google defalarca Chrome'da üçüncü parti çerezleri bırakma sözünü vermişti. Biliyorsunuz üçüncü parti çerezler kullanıcı için bayağı kötü bir takip etme yöntemi, e, çok sağlıklı değil. Onun yerini bu alacaktı işte. Ama görünüşe göre istedikleri verimi alamamış olacaklar ki Privacy Sandbox tamamen iptal oluyor ve üçüncü parti çerezler Chrome'da kullanılmaya hala devam ediliyor. Hemen hemen diğer bütün tarayıcılar üçüncü parti çerezleri bitirmişken maalesef Chrome kullanıcıları üçüncü parti çerezlerle takip edilip hedeflenmiş reklam görmeye devam ediyorlar ve Google'a kalırsa böyle de devam edecek gibi gözüküyor. Bu hafta Amazon Web Services patladı ve bu nedenle iki bin beş yüzden fazla web sitesi saatlerce erişilemez hale geldi. U S East bir A W S bölgesindeki bir çıkışta D N S çözüm sorunu yaşanmış. Bundan dolayı da kullanıcılar Snapchat, Reddit, Disney Plus, Canva gibi binlerce farklı web sitesine erişemediler. İşte merkeziyetçiliğin bir kötü yanı bu. Cloudflare çöktüğünde de böyle oluyor. Birçok siteye erişemiyoruz. A W S çöktüğünde de yine saatlerce parasını ödediğiniz birçok şeye erişemiyor olabiliyorsunuz. YouTube'a gelen yeni bir özellik, sizin izniniz olmadan yüzünüzü ve sesinizi kullanan kişilerin videolarını silebilmenize olanak sağlayacak. Bunun Copyright Tool'dan ne farkı var diyecek olabilirsiniz. Burada Likeness denilen bir özellik geliştirmişler. Yüzünüzü taratıyorsunuz ve sonrasında birisi yapay zeka ile sizin yüzünüzden video ürettiyse bunları listeliyor. Buradan da silme isteği gönderebiliyorsunuz. Copyright Tool'da videonun birebir aynı olması lazım. Sizin videolarınızı YouTube genelinde aratıp e, kullanan var mı diye kıyaslıyor. Burada yüzünüze karşı bir kıyaslama yapacak. Öyle düşünün. Yalnız bütün yapay zeka ikizlerinin bulunacağının garantisini vermemişler. Yani her şeyi buluyoruz diye bir garanti yok. Videonun silineceğinin de garantisini vermemişler. Sen silme isteği gönderebiliyorsun ama silinmeyebilir. Yine de yapay zekanın bu kadar hızlı geliştiği bir dünyada böyle bir özelliğin gelmesi içerik üreticiler için güzel. YouTube shortsları çok fazla izleyip vaktinizi öldürmenizi engelleyecek bir özellik getirdi. Artık mobilde uygulamadan bir günlük limit belirleyebiliyorsunuz ve o limiti geçtiğinizde günlük olarak daha fazla shorts izleyemeyeceğinizi size söylüyor. Açıkçası böyle bir özellik getirmelerine şaşırdım. Evet, tabii ki günün sonunda kullanıcı bu limiti kapatabilir. Kapatmaması için hiçbir neden yok. İlla izlemeye devam etmek istiyorsa kapatıp tekrar izlemeye devam edebilir. Ama en başında böyle bir özellik getirmelerine şaşırdım. Ne de olsa kullanıcı platformda ne kadar fazla kalırsa onların o kadar işine geliyor. O kadar reklam görüyor kullanıcı. Onlar da para kazanıyor bu işten. Dolayısıyla şaşırdım böyle bir özellik eklemelerine. YouTube'dan bahsetmişken hiç düşündünüz mü YouTube milyarlarca videoyu nasıl saklıyor? Her gün YouTube'a milyonlarca videonun yüklendiğini düşünecek olursak YouTube'un burada çok akıllı bir şey yapması lazım ve bunu daha önceden başka bir videoda açıklamıştım. O videoyu izlemek için hemen buraya tıklayabilirsiniz.